İyonik bileşiklerle ilgili ikinci pekiştirmemizde de yine 11 soru var. İlk soruda katman elektron dağılımı verilen bir atomun klorür, sülfat ve fosfat iyonlarıyla oluşturacağı bileşiklerdeki toplam atom sayıları sorulmuş. Katman elektron dağılımına baktığımızda burada söyleyeceğimiz şey ne? Birinci katmanda 2, ikinci katmanda 8, üçüncü katmanda ise 3 elektron var. Yani 2, 8, 3 diye açıldığı için bunun bileşiklerinde alacağı değerlik artı 3. Klorür eksi 1 olduğuna göre bunu çaprazlarsak XC ile 3 olur. Toplamda kaç atomumuz var buradan burada? 4 tane. Peki benzer şekilde yine X3 artı sülfat 2 eksi olursa çaprazlarsak X2 SO4'ün altına da 3 gelecek. Buradan bakarsak 5 kere 3 15, 2 daha 17 tane atom olduğunu görüyoruz. Son olarak X3 artıyı fosfat 3 eksi ile çaprazlarsak yükler aynı olduğu için olduğu gibi yazılır. Toplamda 6 tane atom olduğu görülür. Doğru cevap buradan B seçeneği olur. Bilgi olarak bir şeyler veriliyor. Ne demiş? İki atom arasındaki elektronegatiflik farkı arttıkça bağın iyonik karakteri artar. Doğru bir bilgi. Elektronegatiflikler verilmiş burada. Alüminyum, klor, potasyum gibi. Burada diyor bazı elementlerin Pauli ölçeğine göre hesaplanmış elektronegatif değerleri verilmiştir. Buna göre yukarıda verilen bileşiklerden hangilerinin yeri değiştirilirse bağın iyonik karakteri 1'den 5'e doğru azalarak sıralanmış olur. Peki bakalım. Şimdi potasyumla flor. Potasyumla flor arasındaki fark ne kadar? 4'ten 0,8'i çıkarırsam farka bakacağım ya ben. Peki ne olur? 3,2. Kalsiyumla klor. Kalsiyum 1. Klor 3. 3'ten 1 çıktı. 2,0 diyelim şuna. Lityum florür. Lityum 1. Flor 4. 4'ten 1 çıkarsa 3,0. Sodyum flor 4'ten 0,9 çıkarsa 3,1. Alüminyum klorür. Alüminyum 1,5. Flor 3. 3'ten 1,5 çıkarsa 1,5. Şimdi azalarak sıralanmış olur diyor ya. En yüksek zaten 3,2. Bu bir numara. Şurada 3 olan 3,1'den 3,1 3'ten büyük değil mi? Bu da 2. Bak şurada 4 ile 2'nin yerini değiştirsek ne olur? 3,2 3,1 olur. 3,0 2,0 1,5 gelir değil mi? O zaman 4 ile 2 yer değiştirmek gerekir. Doğru cevap A seçeneği olur. Burada eşleştirme sorumuz var. Lityum nitrat. Lityum nitrat diye okunur bu. Dolayısıyla şöyle eşleştirme yapacağız. Demir 2, demir 3 nitrür olması lazım. Çünkü nitrür burada eksi 3 yükünü alıyor. Demir 3 nitrür şu şekilde olur. Amonyum fosfatsa birinci ile eşlenir. Dolayısıyla doğru eşleştirmemiz B seçeneği gibi olur.
NH4 3PO4 amonyum fosfat bileşiği değil mi? Kök, kök bileşiğidir. Doğru. Amonyum bir kimyasal kök, fosfat da bir kimyasal kök. Kök, kök bileşiğidir diyebiliriz. Suda amonyum iyonu ile fosfat iyonlarına ayrışır. Doğru. Hatta şöyle yapalım. Amonyum artı iyonuyla fosfat 3 eksi iyonuna ayrışacak. Yapısında metal atom bulunmaz. Doğru. Bu hepsi ametaldir bunların. Doğru cevap E seçeneği olur. Sistematik adı verilen bileşiklerden hangilerinin formülü X3Y2 şeklindedir? Şimdi kalsiyum fosfüre bakarsam kalsiyum 2 artı fosfür 3 eksi, çaprazlarsak Ca3P2 olur. Bununla uyumlu mu? Uyumlu. O zaman birinci öncülü alıyorum. Alüminyum sülfat. Alüminyum 3 artı sülfat 2 eksi. O zaman çaprazlarsak alüminyum 2 SO4 3. Bununla uyumlu mu? Değil. Ters verdi değil mi? 2'ye 3 verdi. İfade hatalı. Civa 2 nitrat. Civa 2 artı 2. Nitrat dediğimiz şey NO3 eksi olacak. Nitrürle karıştırma lütfen. Çaprazlanırsa Hg aç parantez NO3 2 olur. Bununla uyumlu değil. Bu da olmadı. Doğru cevap yalnız bir A seçeneği gelir. Ca3N2 yani kalsiyum nitrür bileşiği ile ilgili. Bak kalsiyum nitrat şeklinde okunur. İfade hatalı. Zaten onu sormuş. Oda koşullarında elektrik akımının eritmesini beklemiyorum. Çünkü iyonik bileşik birim hücrelerden oluşur. Suda iyonlarına ayrışarak çözünür. Formülünde ise iki cins toplamda 5 tane atom vardır. Kalsiyum ve azot olmak üzere iki cins var. Toplamda 5 tane atom var. Doğru cevap buradan B seçeneği olur. İyonik bir bileşiğin suda çözünme denklemi verilmiş. Burada XM artıdan, bak şöyle XM artıdan 2 tane var. Y N eksiden de 3 tane var. Demek ki o zaman bundan 3 tane, bundan da 2 tane ayrışmış. 2 tane bundan olduğuna göre demek ki N'nin yükü 2 eksi. Yani şöyle yapabilir miyim ben? 2 x üzeri 3 artı 3 y üzeri 2 eksi değil mi? Çünkü bileşim formülü x2 y3 gelecek. Bak x'in yükü 3 artı y'nin yükü 2 eksi oluyor. Dolayısıyla m değerini ben kaç buldum? 3. N değerini kaç buldum? 2. Dolayısıyla birinci öncül doğru. Grafik alüminyum karbonata ait olabilir mi? Şimdi alüminyum artı 3 yüküne sahip. Karbonat 2 eksi yüküne sahip. Zaten bizim bulduğumuz iyon yükleri de artı 3 eksi 2 değil mi? O zaman alüminyum karbonata ait bir grafik olabilir. Bileşiğin Lewis yapısına bakarsak işte bak şurada yazmaya çalıştım ben zaten. 2 tane x3 artı 3 tane y2 eksi olacak ama y bir anyon olduğu için oktede uyacağından dolayı köşeli parantezde gösterip içine 8 tane elektron yazıyoruz. Burada hepsi yerli yerinde. Doğru cevap B seçeneği olur.
Sistematik adı amonyum fosfür olan bileşik. Şimdi amonyum fosfür. Şöyle amonyum iyonuyla fosfür anyonu. O zaman çaprazlarsak NH4 3 P. Bileşik bu. Metal metal atomların arasında elektron alışverişiyle oluşmuş mudur? Hayır. Neden? Amonyumda hiç metal yok ki. Azot, hidrojen, fosfor bunların hepsi metal. Kristal örgü yapılımı evet. Çünkü iyonik bir bileşik. Birim hücrelerden oluşur. Doğru. 3 cins toplam 18 tane atom var. 16 tane atom var. Azot, hidrojen, fosfor. 3 cins atom var. 4 bir daha 5. 5 kere 3 15. Bir daha burada 16 tane atom var. Doğru. Suda iyonlaşarak çözünür. Doğru. Amonyum ve fosfor iyonlarına ayrışarak çözünür. O halde doğru cevap buradan A seçeneği olur. Baş grubu elementlerinden X ile Y arasında XY3 bileşiğindeki iyonlar izoelektroniktir denilmiş. Yani X 3 artı ile Y eksi iyonlarının elektron dizilimi aynıymış. Elektron sayısı. Mesela şöyle diyelim o zaman. Neona benzediğini düşünelim bunların. Ya da neon diyelim de mesela ne olabilir? Argona benzese 18. 18 desem şunun ne olur? Atom numarası 21 olur. Veya hadi biraz şey yapalım, 20'yi geçmeyelim. 10 diyelim şuna. 10'dan 13 daha 13 olur. 10 dersek 10'dan 1 çıkarsa 9 olur. Atom numarası. X'in çekirdek yükü Y'ninkinden büyük oldu mu? Oldu. Değil mi? 13'e 9. İfade doğru. X toprak metali, Y halojen olabilir mi? Şimdi burayı ben açarsam 2, 8, 3 diye açılır. Benim verdiğim örneğe göre toprak metali grubu 3A grubuna ait olabilir. Çünkü artı 3 değerini alıyor. Y ise 2, 7 diye açılır. Bu da halojen grubuna ait olabilir. Dolayısıyla olabilir dediği için doğru. Bileşikte alınan elektron sayısı verilen elektron sayısına her zaman iyonik bileşiklerde eşittir. Boşta elektron kalmaz. Doğru cevap buradan E seçeneği olur. Lityum oksit bileşiğin Lewis yapısı sorulmuş. Şimdi lityumun değerli artı 1. Oksitin değerli eksi 2. Lityum 2 tane olacağı için 2 tane lityum var. Oksit de şöyle 8'e tamamlayacak şekilde köşeli paranteze alınırsa şu gösterim sanırım değil mi? Bu gösterim doğru oluyor. Şurada lityumdan 2 tane yazmamış. Şuraya bakarsam yine oksijen eksi 2, lityum artı 1. Yine lityum başında 2 yok. Bir de şurada oksijende eksi 2 yok. O da yanlış. Şuraya bakarsam lityuma 2 yazmış ama lityumda 2 tane elektron bulunmaz. Yani elektron kalmaması lazım etrafında. Hatalı. Şuraya bakarsam da oksijende bak bir tane tek nokta var, görüyor musun? 2 tane olacak şurası. Toplam 8 elektron olması lazım. Doğru cevap Denizli gelir.
11'e bakarsak X element atomlarıyla ilgili X'in 3. periyottaki ikinci element olduğu söylenmiş. O zaman şöyle yapalım. 2, 8, 2 diye açılır. Dolayısıyla kararlı bileşiklerinde X2 artı değerini alacak. Y de sodyum ile aynı periyotta, yani 2, 8, 3. 3. periyottayım o zaman. Değil mi? 2, 8, 1 pardon, şurayı yanlış yazdık. Şöyle. 2, 8, 1 diye açılır sodyum. 1, 2, 3. 3. periyottayım. Azotla aynı grupta 2, 5 diye açılır. O da 5A grubu. Dolayısıyla 3. periyot 5A grubu. Yani Y'de 1, 2, 3. 3. periyot 5A grubu olacak. Atom numarası 15 çıkıyor. Y'de kararlı bileşiklerinde eksi 3 değerini alacak. Peki. X ve Y elementlerin oluşacağı kararlı bileşik ile ilgili. Hadi bakalım kararlı bileşik nasıl oluşur? X2 artı Y3 eksi olduğu için çaprazlarsak X'in altına 3, Y'nin altına 2 gelir. Bu şekilde olur. Lewis yapısına bakarsak 3 tane X2 artı olacak. Doğru. 2 tane de Y3 eksi olacak ve Y anyonik formda olacak. Yani köşeli parantezde içinde elektronları çizeceğim. Doğru bir gösterim. Bileşik formülü X3 Y2 olur. Doğru. Eritilmiş haldeyken elektrik akımını iletir. Doğru. Çünkü sıvı hali bunların serbest iyon içerirler. Bileşiğin yapısındaki iyonlar aynı soygaz elektron düzeninde midir? Şimdi bileşiğin yapısındaki iyonlar. Şimdi bu iyon ne olmuş? Artı 2 yük. 2 tane elektron vermiş mi? Elektron sayısı 10 olmuş. Burası 3 elektron almış. Elektron sayısı şuraya 3 eklersek 18 olur. Dolayısıyla aynı soygaz elektron üzerinde değildir. Y'nin atom numarası 15 iken X'inki 12'dir. Onu bulduk zaten. Şurası da 12 oluyor 2, 8, 2'den. Doğru bir bilgi. Burada doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. İyonik bileşikler önemli bir bölümdü. Burada 3 tane testimiz vardı ara yerlerde. Umarım çok fazla hata yapmamışsındır ve ben de iyi açıklayabilmişimdir. Cevap bulabilmişsindir umarım aradığına. Şimdi sırada bir diğer güçlü etkileşimimiz olan kovalent bağ konusu var. Kovalent bağ konusunu anlamak önemli. Şimdiden söyleyeyim. Çünkü zayıf etkileşimleri biz bunun üzerine konduracağız. O yüzden çok iyi anlaman lazım. Onu da yine iyonik bileşiklerde olduğu gibi. Kovalent bağda görüşmek üzere.